İncekum, Antalya ilinin Alanya ilçesinde yer alan sakin bir sahil bölgesidir ve en çok altın renkli kum plajları ile huzurlu, aile dostu atmosferiyle tanınır. Türkçe'de ince kum anlamına gelen İncekum ismi, yumuşak kıyı şeridini mükemmel bir şekilde tanımlar. Bölge, birkaç büyük tatil köyüne ev sahipliği yapar ve Alanya'ya yaklaşık 27 kilometre uzaklıkta, arabayla yarım saat mesafede yer alan kumluk bir koydur. Yakınlardaki Avsallar Mahallesi, alışveriş, restoranlar ve hediyelik eşya dükkanları gibi ihtiyaç duyabileceğiniz her şeyi sunar. İncekum'un kendisi görece modern bir yer olsa da, çevresindeki Alanya bölgesi, Romalılar, Bizanslılar ve Selçuklular gibi birçok medeniyetin şekillendirdiği zengin ve çeşitli bir tarihe sahiptir. Yakınlardaki tarihi yapılar arasında, kayalık bir tepeye kurulmuş olan ve bölgenin geçmişteki stratejik önemine ışık tutan etkileyici Orta Çağ Kalesi Alara Kalesi öne çıkar. İncekum'u ziyaret edenler çeşitli aktivitelerden faydalanabilir. Sakin ve sığ suları, küçük çocuklu aileler için idealdir. Daha fazla macera arayanlar ise şnorkelle dalış, tüplü dalış veya diğer su sporlarını deneyebilir. Alternatif olarak ziyaretçiler, yerel pazarları gezebilir ya da deniz kenarındaki birçok restoranda geleneksel Türk yemeklerinin tadını çıkararak dinlenebilir. Tarih, doğa ya da deniz sizi cezbediyor olsun, İncekum dengeli ve huzurlu bir tatil destinasyonu sunar.